Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Dördüncü sınıf konu testlerinin çözümlerinde beraberiz. Evet artık ikinci temamızdayız. Birinci testimizin çözümleri için başlayalım. Evet bir okuma metnimiz var. Önce okuma metnini okuyacağız. Bakın burada not bölümüne dikkat ediyoruz. Bir ve ikinci soruları bize diyor ki okuma metninden okuma metnine göre evet cevaplandırın. Evet beraberce metni okuyalım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım kesme işareti. Noktalama işaretleri ailesinin en çok kullanılan üyelerinden biriyim. Ben size kendimi tanıtacağım. Ben yazılarda beni yazılardan nerelerde görürsünüz? Yazı yazarken nerelerde kullanmalısınız konularını size anlatacağım. Beni en çok özel isimlerle beraber kullanırlar. Özel isimlere gelen ekleri onlardan ayırırım. Ama unutmayın, yapım ve çoğul eklerini ben bile ayıramam özel isimlerden. Peki başka nerelerde kullanılırım? Sayılara gelen ekleri ayırmada. Kısaltmalara gelen ekleri ayırmada da ben görev alırım. Kısacası benim işim ekleri ayırmaktır. O yüzden bana kesme işareti diyorlar. Noktalama işaretlerinden en çok virgüle benziyorum. Ama ben virgül gibi harflerin yanında değil de iki harfin arasında üstte duruyorum. Yazılarınızda beni kullanmayı sakın unutmayın. Evet çocuklar metnimizi okuduk. Birinci sorumuzda metni oku bir etkinlik yapacağız. Metni oku ve sorunu sor. Etkinliğimiz bu. Peki soruda bizden ne istiyor? Hangi öğrencinin hazırladığı sorunun cevabı metinde? yoktur diyor. Evet, çocukların sorularını okuyacağız. Çocukların sorularının cevabı metinde varsa onu bulmaya çalışacağız ve hangi çocuğun sorduğu sorunun cevabı metinde yok? Bu bizim doğru cevabımız olacak. Demetle başlayalım çocuklar. Metinde kendini tanıtan noktalama işareti hangisidir? Evet, ne diyor? Benim adım kesme işareti diyor, değil mi? Evet, bakın benim adım kesme işareti diyor. Peki ikinci sorumuza geçelim. Kesme işaretini nerelerde kullanmalıyız? Bakın en çok özel isimlerle kullanılır. Sonra ne diyor bize? Sayılara gelen ekleri ayırmada, kısaltmalara gelen ekleri ayırmada ben görev alırım diyor. Evet Atakan'ın sorusunun da cevabı metnimizde var. Kendini tanıtan noktalama işaretinin en çok benzediği noktalama işareti hangisidir? Bakın ne diyor? Kesme işareti kendini anlatırken noktalama işaretlerinden en çok virgüle benziyorum diyor. Bakın Demet, Atakan ve Serap'ın sorularının cevaplarını bulduk. Peki Buran sorusuna bakalım. Noktalama işareti ailesinde kaç noktalama işareti vardır? Metinde kesme işareti bize kendisini tanıtıyor. Noktalama ailesinin bir üyesi olduğunu ve görevlerini tanıtıyor bize. Ama noktalama ailesinin kaç üyesinin olduğu ile ilgili bir bilgi vermiş mi bize? Hayır, vermemiş. Yani o zaman Atakan'ın sorduğu sorunun cevabı bu okuma metninde yok çocuklar. Pardon, Buran sorduğu sorunun cevabı okuma metninde yok. O zaman doğru cevabımız bize onu soruyor zaten değil mi? Hangi öğrencinin hazırladığı sorunun cevabı metinde yoktur? Evet, Buran'ın sorduğu sorunun cevabı metinde yoktur. Evet ikinci sorumuzla devam edelim. Okuma metninde kesme işaretinin kullanılması gereken yerler verilmiştir. Buna göre hangisi metinde kesme işaretini kullandığı yerler arasında anlatılmamıştır? Şimdi metnimizi okuduk. Sırayla ifadeleri okuyalım. Bir, özel isimlere eklenen ekler ayrılırken. Evet, burada kullanılıyor demiştik değil mi? Peki, sayılara gelen ekler ayrılırken bu da geçiyordu metnimizde. Kısaltmalara gelen ekler ayrılırken bakın bu da geçiyordu metnimizde. Bulalım mı hepsini? Evet bakın özel isimlerle beraber kullanırım. Özel isimlere gelen ekleri ayırmada kullanılır. Peki başka nerede? Sayılara gelen ekleri ayırmada. Bakın bir de kısaltmalara gelen ekleri ayırmada kullanılırım diyor. Peki ikinci maddeye bakalım. Eş görevli sözcükler arasına Eş görevli sözcükler arasına gelen noktalama işareti kesme işareti miydi çocuklar? Yoksa kesme işaretinin en çok benzediği virgül müydü? Bunu konu anlatım evet konu anlatımında bakıp ne yapabiliriz? Tekrar hatırlayabiliriz. Konu anlatım videomuzda geçiyordu değil mi bunlar çocuklar? Noktalama işaretlerini anlattığımız videoda, konu anlatım videosunda bu geçiyordu. Eş görevli sözcükler arasına hangi noktalama işareti konur? Evet, virgül konur. O zaman anlatılmayan, evet kesme işaretinin görevi olmayan hangisidir? B seçeneği yani 2'dir. Evet, üçüncü sorumuzla devam edelim. Öğretmen noktalama işaretlerini anlatırken tahtaya örnek cümle yazıyor. Cümlede yay ayraç konularak, bunun adı ne çocuklar? Bakın, yay ayraç konularak Boş bırakılan yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri gelmelidir? Evet. Okuyalım. Utku, Selim ve Can. Bakın bunlar ne demiştik? Eş görevli sözcükler demiştik, değil mi çocuklar? Bir cümlede aynı göreve sahip olan sözcüklere biz eş görevli sözcükler diyorduk ve bunları birbirinden ayırmada kullanılan noktalama işareti neydi? Hemen hatırlayalım. Evet, virgül'dü. Devam edelim şimdi sorumuza. Utku, virgül, Selim ve Can'ın Can'ın can bir özel isim değil mi çocuklar? Özel isme gelen ekler kesme işareti ile ayrılır. Evet tekrar ediyoruz. Özel isimlere eklenen ekler evet bugünkü metnimizde kesme işaretiydi değil mi? Buradan da hatırlayacağız hemen. Kesme işaretinin görevi neydi? Özel isimlere eklenen ekleri birbirinden ayırmak, sayılara gelen ekleri birbirinden ayırmak, kısaltmalara gelen ekleri birbirinden ayırmaktı değil mi? Kesme işaretinin görevi. Evet, o zaman uyku virgül silim ve canın boya kalemlerini kim aldı? Evet, bakın cümlem benim bir soru cümlesi değil mi? Soru cümlesi olduğu için sonuna hangi noktalama işareti gelmeli? Evet, soru cümlelerinin sonuna soru işareti konur. Bakın, yay ayaraçlar içerisine gelen noktalama işaretleri virgül, kesme işareti ve soru işareti olduğu. Bu hangi seçenekte var çocuklar? Bakıyoruz. A seçeneğinde virgül, kesme işareti ve soru işareti var. O zaman ne diyoruz? Doğru cevabımız A seçeneği. Evet, özel isimlere eklenen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Artık bu bilgiyi iyice öğrendik. Ama bu ekler yapım ve çoğul ekleri ise bu kural uygulanmaz. Evet, bakın. Hemen dikkat etmemiz gereken bir bilgi bizimle paylaşılıyor. Demek ki o zaman ne diyoruz? Özel isimlere eklenen bütün ekleri ne yapmayacağız? Kesme işaretiyle ayırmayacağız. Hemen hatırlayalım. Neydi çocuklar bu ekler? Yapım ekleri. Yani sözcüğün anlamını değiştiren ekler. Hemen bir örnek vereyim size. Türk ve ç eki eklediğim zaman Türkçe. Bakın Türk bir ırkın adı. Türkçe olduğu zaman ne oluyor çocuklar? Bir dilin adına dönüşüyor. Veya Rize, bir şehrin adı ama Rizeli dediğim zaman o şehirde yaşayan insan grubu oluyor değil mi? Bakın demek ki bu ekler eklendiği zaman ne yapmayacağız? Bunu kesme işaretiyle kesinlikle ayırmayacağız. Bir de çoğul ekleri diyor çocuklar. Çoğul eki neydi? Lerlerdi değil mi? Ali'ler, Ahmet'ler, Mehmet'ler, Türk'ler, Avrupalılar dediğim zaman bu çoğul eklerini kesme işaretiyle ayırmayacağız. Peki buna göre hangi öğrenciler verilen bilgilere göre kesme işaretini hatalı kullanmıştır? Bakalım mı? Evet, Efe ile bakalım. Annem ve babam. Babamın beysi küçük olmalı. Annem ve babam Antalya'da doğdu. Evet bakın, özel isme gelen da ekini ne yapmış? Ayırmış. Efe'nin uygulaması doğru mu? Doğru. Kemal'i okuyalım. Ali'nin elinde üç tane kitap vardı. Bakın Ali bir özel isim. Ona nin eki eklenmiş. Kemal bunu kesme işaretiyle ayırmış. Doğru mu? Doğru. Meleğin ifadesine bakalım. Mert bana Ankaralı, bakın Ankaralı olduğunu söyledim. Ne demiştik? Evet, e, yapım ekleriyle yapım, yapım ve çoğul ekleri demiştik. Bunlar ayrılmaz değil mi? Şimdi Ankara, Ankaralı. O zaman buradaki lı ne oluyor çocuklar? Yapım eki oluyor. Ne diyeceğiz? Bunu meleğin ayırmaması gerekirdi. Yani burada kesme işaretinin olmaması gerekirdi. Ankaralı dediğimiz zaman Ankaralı, Rizeli, Edirneli, İstanbullu, Bursalı, İzmirli bu tür ifadelerde buradaki ek yapım eki olduğu için yani sözcüğün anlamını değiştirdiği için bu tür ekleri kesme işaretiyle ayırmıyoruz. O zaman meleğin uygulaması hatalı olmuş olduğu meleği birinci olarak söyleyeceğiz. Peki Serap'la devam edelim. Ecem'le devam edelim. Seraplar bu gece yemeğe gelecek. Bakın seraplar dediğim zaman buradaki lar ifadesi çoğul anlamı katıyordu değil mi? Çoğul ifadelerinde de kesme işareti evet özel isimler eğer gelen çoğul eki özel ismi eklendiği zaman onu da kesme işaretiyle ne yapmayacaktık? Ayırmayacaktık. O zaman Ecem'in uygulaması da hatalı olmuş oluyor ne diyeceğiz? Melek ve Ecem'in uygulamaları hatalı. Peki hangi seçenekte var Melek ve Ecem? Evet çocuklar, D seçeneğinde var. O zaman D seçeneğini doğru cevap olarak işaretlememiz gerekiyor. Son sorumuzla devam edelim. Yukarıda verilen sözcüklerin eş anlamlısı veya zıt anlamlısını tablodan bulacağız. Şimdi Burada bize sözcükler verilmiş. Yanıt, sene, yakın. Tabloda bunun ya eş anlamlısı var veya zıt anlamlısı var. Bunu bulup kesiştikleri kutuyu çarpı işaretiyle işaretleyeceğiz. Sonra da tablonun son halini bulacağız. Peki yanıt. Yanıt sözcüğünün zıt anlamlısı var mı çocuklar? Yani aslında soru bunun zıt anlamlısı olur değil mi? Soru yanıt. Peki soru var mı? Tabloda yok. O zaman eş anlamlısını arayacağız çocuklar. Bakın yanıt sözcüğünün neyini bulacağız? Eş anlamlısını. Yanıt sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Evet sizi duyar gibiyim. Cevap. Bakın o zaman ne yapıyorum? Burayı işaretliyorum. Yanıt sözcüğünün eş anlamlısı neymiş çocuklar? Cevap. Eş anlam neydi? yazılışları farklı ama anlamları aynı olan sözcüklerdi. Yanıt ve cevap bakıyorsunuz yazılışları farklı ama anlamları birbiriyle aynı. O zaman yanıt ve cevap eş anlamlı sözcüklerdir. Peki ikinci sözcüğümüze bakalım. sene. Sene sözcüğü zıt anlamlısı var mı? Hayır. O zaman eş anlamlısını bulmaya çalışacağım. Bakın sene sözcüğünün eş anlamlısı nedir? Yıldır değil mi çocuklar? Evet. Eş anlamlısını bulduk mu? Evet. Ne yapıyoruz? Çakıştıkları yeri, evet, kesiştikleri yeri işaretliyorum. Devam edelim. Yakın. Yakın sözcüğünün eş anlamlısı var mı? Evet. Peki zıt anlamlısı var mı? Bakın. Tabloda yakın sözcüğünün eş anlamlısı yoktu. Peki zıt anlamlısı var mı? Evet bakın uzak sözcüğü yakın sözcüğünün zıt anlamlısıdır. O zaman burayı da işaretliyorum. Tablomuzu tamamlamış oldum. Oluşan şekil hangi seçenekte verilmiş? Evet bakıyoruz. B seçeneğindeki ile aynı oldu değil mi çocuklar? O zaman doğru cevabımız B seçeneği olur. Evet sorularımızın çözümlerini tamamladık. Bir sonraki konu testinin soru çözümlerini görüşmek üzere. Hoşçakalın.